Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Nesnelerin İnterneti üçüncü ödev. Devre bir. Bu, ne, bu deney çalışmasında mikro denetçi yapısındaki dijital G P I O işlemlerini gerçekleştireceğiz. Dijital çıkış işlemiyle ledler sürülecek. Dijital giriş işlemiyle de butonların basılma durumları kontrol edilecek. İlk baş devre elemanlarımızı tanıyalım. G P I O nedir? Genel amaçla giriş çıkış anlamına geliyor G P I O. Bir I C yani entegre devrenin dijital pinidir. Arayüz cihazlar için giriş veya çıkış olarak kullanılabilir. Anahtar durumunu, sensör verilerini ve benzeri olmak istiyorsak onu giriş olarak yapılandırmamız gerekir. Eğer led parlaklığını, motor dönüşünü, ekranda metin göstermeyi ve benzeri kontrol etmek istiyorsak bunu çıktı olarak yapılandırmamız gerekir. Yine bu devrede led parlaklığını kontrol etmek için çıktı olarak yapılandırmamız gerekir. Led nedir? Işık yayan diyot anlamına geliyor. Buton nedir? Input işlemleri için kullanılan devre elemanlarındandır. Butona basarak voltaj seviyesini low ve high seviyelerini çekerek bu girdiyi led yakmakta kullanabiliriz. Direnç nedir? Devrede gerilim düşürmek için akıma karşı gösterilen güçtür. Örneğin Arduino kartlardan beş volt, beş volt alabiliyoruz. Ancak bizim ledlerimiz en fazla üç volt ile çalışıyor. Evet, burada ilk devrede ilk devrenin şeklini görüyoruz. Ampuller burada sönük halde. Buradaki şekilde de ampullerin yanık halde olduğunu görüyoruz. Devre iki. Bu deney çalışmasında mikro denetçi yapısındaki dijital G P I O işlemleriyle birlikte analog input işlemlerini gerçekleştireceğiz. Dijital çıkış portlarına bağlı olan ledler potansiyometrenin değerine göre sürülecek. G P I O'ya değinmiştik. Analog input nedir? Arduino Uno A sıfırdan A beşe kadar isimlendirilen altı adet analog girişe sahiptir. Analog devre elemanlarından değerlerini okumak için bu pinler kullanılır. Bu girişlerle sıfır ile bin yirmi üç arasında değerler okunabilir. Potansiyometre nedir? Değerini elimizle çevirerek ayarladığımız bir dirençtir. Mikrokontrolcü uygulamalarında ise genellikle gerilim bölücü olarak kullanılır. Biz bu uygulamamızda sıfır ile beş volt arasında voltaj değişimini sağlamak için potansiyometre kullanacağız.
L E D ve buton direnci, bunlara değinmiştik. Yine burada da potansiyometreli devremiz var. Burada L E D'ler yanmıyor. Burada da L E D'ler yanar halde. Son olarak da emeği geçenler kısmını görüyoruz. Şimdi de devremizde eğer ki başlatırsak burada up butonuna bastığımız zaman L E D'lerimiz sırasıyla yanıyor. Yine down butonuna bastığımız zaman da sırasıyla sönüyor. Kod kısmına gelirsek, up butonu dijital pinlerden üçe bağlandığı için int up buton üç dedik. Yine down butonunda iki dedik bu şekilde. L E D'lerde dört, beş, altı, yedi, sekiz dedik. Dijitalde o pinlere bağlandığı için. E, setup fonksiyonuna gelirsek, serial begin komutu ile seri ara pini kullanmak için hazır hale getirmiş oluruz. Serial begin yüz on beş iki yüz şeklinde çağırdığımız fonksiyon ile iletişim hızını ayarlıyoruz. Pin mode komutu Arduino kartta bulunan sinyal pinlerini giriş veya çıkış olarak atayabilmemize olanak tanır. Up buton ve down butondan veri okuduğumuz için input olarak tanımladık. L E D'ler veri ilettiğimiz elemanlar olduğu için çıkış birimi olarak tanımladık. Ee, loop fonksiyonuna geçersek, eğer digital read üç pinimiz bire eşitse sayacı bir artırıyoruz. Sonra while döngüsüne giriyoruz. Yine digital üç read üç bire eşitse sayaç değerimizi yazdırıyoruz. Bu döngü sayaç beş olana kadar devam ediyor ve yine lambalarımız yanıyor aynı şekilde. Alttaki döngüde ise sayaç beşten sayaç sıfır olana kadar devam ediyor. Yine burada da lambalarımız sönüyor tabii ki. Ve switch case'e geçmeden önce burada en altta lights off fonksiyonu tanımladık.
Burada digital write fonksiyonu daha önceden çıkış olarak ayarlanmış pinden güç çıkışı yapmak veya belirtilen pindeki gücü kesme işlemlerini yapar. İki parametre alır. İlk parametresi hangi pin olduğu, ikinci parametresi ise gerilimi durumunu ayarlar. Biz de burada ledleri kapatmak istediğimiz için digital write dört, beş, altı, sekiz ve yanına low yazdık. Yukarıdaki switch case'e de L E D off fonksiyonunu çağırdık. Buradaki değerlerimiz tabii ki e, evet şuradan başlıyor. Case bir sayaç bir ise tabii ki ilk led yanıyor. Ondan sonra switch'ten çıkıyoruz. Sayaç eşittir iki ise case iki, dört ve beşinci ledler yanıyor. Sonra e, case'ten çıkıyoruz. Yine case üç olduğu zaman sayaç üç, dört, beş, altı ledler yanıyor. Switch'ten çıkıyoruz. Ondan sonra case dört olduğunda dört, beş, altı, yedinci ledler yanıyor. Case'ten çıkıyoruz. Case beşe geldiğimizde de sayaç eşittir beş oluyor. Tüm ledler yanıyor ve case'ten çıkıyoruz. Case sıfır olduğunda ise tüm ledlerimiz sönmüş hale geliyor ve case'ten çıkıyoruz. Evet, ilk devremize baktık. Diğer devremize geçersek başlatalım. Evet, potansiyometre değerimizi artırdığımız zaman ledler gördüğünüz gibi sırasıyla yanıyor. Tekrar geri döndürdüğümüz zaman da sıfırlanıyor. Kod kısmına gelirsek potansiyometreyi A bir analog input'a bağladığımız için pot A bir dedik. Ledler dördüncü pinden başlayıp sekizinci pine kadar gittiği için max eşittir sekiz dedik. Ve potansiyometrenin değeri için pot değer tanımladık.
Setup fonksiyonuna geçersek Serial Begin komutu ile iletişim hızını ayarlıyoruz. Önceden söylemiştik. Yine e, L E D'lerden e, potansiyometreden veri okuduğumuz için input olarak tanımladık ilk baş. L E D'lerde de veri ilettiğimiz elemanlar için output olarak tanımladık. E, loop fonksiyonuna geçersek analog read komutu ile kartta belirtilen A sıfır, A bir ve A iki analog pinlerin okunması için kullanılır. Geri dönüş değeri sıfır bin yirmi üç arasındadır. Analog read ile okunan pot değerinin burada pot değeri aktarıyoruz. Sonra potansiyometre analog veri gönderiyor bildiğimiz gibi. Arduino analog veriyi A D C üzerinden sıfır bin yirmi üç değer aralığında okur. Bunu P W M üzerinden gönderirken ise sıfır iki yüz elli beş değer aralığını kullanmamız gerekir. Bunun için de map komutu kullanılır. Biz de burada map pot değer sıfır ile bir, sıfır ile iki yüz yirmi üç değer aralığında ve birden maksimum değere kadar diye tanımladık. E, for döngüsüne geçersek i max değerden küçükse bir artır. Eğer pot değer i'den büyükse o L E D'i yak, pot değerden üç çıkar, ekrana yazdır. Yine değilse bir çıkartıp ekrana yazdırıyoruz. Yine seri monitörde de simülasyonumuzu çalıştıralım. Potansiyometre değerimizi artırdığımız zaman gördüğümüzü bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Evet, durduralım. Ee, diğer devrede de seri monitörümüzden değerleri görelim.
Başlatalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi de söndüreceğimiz zaman da down butonuna basıyoruz. Sayaç dört, sayaç üç, sayaç iki, sayaç bir ve tüm ledlerimiz söndü ve sayaç eşittir sıfır oldu. Evet, bu ödevimizin de sonuna geldik. Sonraki ödevlerde görüşmek üzere.